3, 2, 1. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. 3, 2, 1. Takım olabilmek çok çok önemlidir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. Takımını sen öne geçir. 3, 2, 1. Başarmak için cesaret gerekir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. 3, 2, 1.
Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Diyanet TV ekranlarındayız ve bugün de sizlerle birlikte 3-2-1 diyeceğiz. Stüdyodaki arkadaşlarımız hazırlar, kaşiflerimiz ve mucitlerimiz. Onlar da birbirleriyle kıyasıya yarışacaklar. Bakalım bugün hangi grubumuz en fazla puanı toplayacak? Eminim çok merak ediyorsunuz. Önce arkadaşlarımızı tanıyalım, sonra da oyunlarımıza geçelim.
3, 2, 1.
Zeynep Türksoy, 10 yaşında, 4. sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında oyun oynamayı çok seviyor. Büyüyünce veteriner olmak istiyor. Erva Betül Arslan, 8 yaşında, 2. sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında resim yapmayı çok seviyor. Büyüyünce çocuk doktoru olmak istiyor. Mücahit Gökay Arslan, 9 yaşında, 3. sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında oyun oynamayı çok seviyor. Büyüyünce makine mühendisi olmak istiyor. Şebnem Halıcı, 9 yaşında, 3. sınıfa gidiyor. Boş zamanlarında spor yapmayı çok seviyor. Büyüyünce cerrah olmak istiyor.
3, 2, 1.
Evet, hoş geldiniz mucitler Şebnem ve Erva. Şebnem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Nasıl, heyecan var mı?
Evet.
Biraz var.
Evet.
Bakalım ne olacak bu heyecan. Erva sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Göreceğiz bakalım bugün neler yapacaksınız, tamam mı? Evet, burada da kaşiflerimiz var. Mücahit ve Zeynep. Mücahit hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Mücahit, bugün kızların arasında kaldık. Gördüğünüz gibi 3 kız var ve bugün ikimiz beraberiz. 3 tane çiçeğin arasında 2 tane böcek miyiz yoksa?
Evet. <laughs> Öyle diyorsun. Zeynep sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın bakalım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Var mı heyecan Zeynep?
Çok.
Çok var. Göreceğiz bakalım neler olacak. Evet, yarışmalarımız hazır. Birazdan başlayacağız. Heyecanımız da var. Bakalım bugün hangi grubumuz en fazla puanı toplayacak. Yalnız şunu unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz burada yarışmaktan çok eğlenmeye geldik. Eğlenmeyi de unutmuyoruz, tamam mı? Evet. Sevgili arkadaşlar, sizler de hazırsanız ilk oyunumuzla başlıyoruz. Geldik birinci oyunumuza ve birinci oyunumuz bildiğiniz gibi arkadaşlar hadis tamamlama oyunu. Panomuzda kelimelerimiz karışık bir şekilde hazırlandı ve yarışmacılarımız, kaşiflerimiz ve mucitlerimiz de yerlerini aldılar. Evet, Şebnem, Erva hazırız, bekliyoruz. Aynı şekilde Mücahit ve Zeynep de hazır bir şekilde bekliyorlar. Birazdan hadisimizi tamamlayacaksınız ve tamamladıktan sonra koşup zile basıyorsunuz. Eğer ki hadiste bir yanlışlık olursa, yani yer düzenlerken bir yanlış yer olursa ben müdahale ediyorum, düzeltiyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Hazır mıyız? İlk oyunumuz. Çok güzel. Ekran başındaki arkadaşlar sizler de hazırsanız hep beraber 3, 2, 1. Haydi bakalım başladı ilk oyunumuz. Hemen hızlı bir şekilde önce ilk kelimesini bulun. Allah'ımla başlıyor. İlk önce Allah'ımı en başa koyun ve devamını yerleştirerek üstteki Allah'ımdan sonrakinin yanındaki yanlış oldu. Kızlar yanlış oldu. Evet, değiştirin. Evet, çok güzel gidiyoruz. Diğer grubumuz güzel gidiyor. Evet. Yaratılışımı sonra, ondan sonra güzel mi gelecek acaba? Hemen alttan da evet, sonra devam edelim. Hadi bakalım. Yaratılışımdan sonra güzel gelecek arkadaşlar. Daha değil. Evet, değiştirelim hemen. Biraz hızlı olmanız lazım. Güzel. Evet, yaptığın, sonra yaptığınla devam edeceğiz. Güzelden sonra. Güzelden sonra. Evet, doğru oldu aslında. Ahlakımı sonra bir şey, elimizde küçük bir tane kelime var bak. Evet, sonrasını hemen hızlıca koşuyoruz. Orada bir yanlışlık var. Evet. Durduk, durduk. Evet, geçin yerlerinize. Hemen iki grubumuza da bakıyorum.
Burada hemen seni de Zeynep böyle alalım. Bir yanlışlığımız var orada. Bu grubumuza bakıyorum. Erva oku bakalım.
Allah'ım yaratılmışımı güzel yaptığın gibi ahlakımı da güzelleştir.
Evet, Allah'ım yaratılışımı güzel yaptığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Kaşifler sizde birazcık yanlışlıklar oldu. Aslında birazcık yardım etmeye çalıştım iki gruba da. Fakat mucitler tam ve net bir şekilde yaptığı için ilk oyunda 100 puanı mucitler kazandı. Bir alkış gönderiyoruz. Doğru cevaptı. Tebrik ediyoruz. İlk oyunumuzu geride bıraktık. Daha 3 tane oyunumuz var. Bakalım bu 3 oyunda neler olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk oyunumuzu mucitler kazandı. Ve şimdi de ikinci oyunumuza sıra geldi. Bakalım neler olacak. Evet, ikinci oyunumuz puzzle tamamlama oyunu. Gördüğünüz gibi panolarda puzzle'larımız parçalara ayrılmış bir şekilde duruyor ve yarışmacılarımız da heyecanlı bir şekilde yarışmanın başlamasını bekliyor. Mucitler ve kaşifler puzzle tamamlama oyunu. Kaşifler, daha önce hiç puzzle yaptınız mı?
Evet. Yaptım.
Yaptınız, biliyorsunuz nasıl yapacağınızı. Peki mucitler siz?
Yaptım.
Ben yaptım. Ben yaptım.
İkiniz de yaptınız. Ben de ekstra bir şey söyleyeceksin sandım bir an <laughs> Şebnem.
Evet. Büyük yapbozlar yaptım.
Büyük.
Evet.
Ben de 1000 parçalısının yarısını yaptım.
Yarısını bitirdin. Buradaki puzzle'ımız arkadaşlar gördüğünüz gibi parçalar büyük. Daha kolay yapacaksınız. Yalnız bir ipucu vereyim. Hemen Erva senin yan tarafında bulunan o sarı parça. Zeynep senin de yine yan tarafında bulunan o sarı parçamız sabit kalacak. Onun sağına ve aşağısına doğru tamamlayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Ve resmimizi ilk bitiren, ilk zile basan grup 100 puanın sahibi olacak. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz puzzle tamamlama başlıyor. Ne diyorduk hep beraber?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Haydi bakalım başladı. Önce sarılarla başlayacağız. Evet. Evet Mücahit, o parçamız doğruydu. Bakalım mucitler ne yapıyor? Mucitler de güzel gidiyor. Tebrikler ama hızlı olmanız lazım. Hızlı olan kazanacak arkadaşlar. Onun için çok hızlı olmanız lazım. Hızlı olan ve ilk bitiren grup kazanacak. Herkes kendi oyununa baksın. Mucitler ve kaşifler kendi oyununuza, kendi resminize bakın. Daha hızlı olun. Bakın oraya kaşifler 3'ün bir parçası gelecek sanki. 3'ün bir parçası. Evet, çok güzel. Hadi bakalım hızlı. Kaşifler de, evet, kaşifler de güzel gidiyor ama üstteki sarı parçanın yerini bulması lazım. Yerini bulalım. Az önceki elimize aldığımız kaşifler, bak o sarı parçayı üste koyacağız. O sarı parçayı üst tarafa. Bakalım.
Aşağılara gelenler var. Mucitlere de bakıyorum. Elimizde toplamayalım parçaları, yapıştıralım. Çünkü yoksa parçaları bulamayabilirsiniz. Evet, biraz hızlı olacağız arkadaşlar. Hızlı olan kazanacak. Hızlı olan kazanacak. Kaşifler buraya sanki birim bir parçası. Bak elimizde tuttuğumuz için göremiyoruz. Orada da mucitlere bir bakayım. Evet bak bu oraya birim parçası gelecek. Birim bir parçası var bakın. Bulun bir birim parçasını. Evet. Daha hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Önce 2'nin parça, evet 2'yi yerleştirelim. Sonra iki grubumuz da güzel gidiyor. Artık size bırakıyorum. Bakalım hangi grubumuz önce tamamlayacak. Evet, orada bir yanlışınız var. Üst iki köşede bir yanlışınız var. Evet, köşelere bakın. Ve zilimize basıyoruz. Hemen yerlerimize geçelim bakalım. Evet, bu sefer de kaşifler. Şöyle resmimize iyice bakıyorum. Doğru bir şekilde tamamladık. Mucitlerin de birkaç parçası kalmıştı. Ama olsun, üzülmek yok. Bu bölümde de kaşiflerimiz çok hızlı bir şekilde tamamlayıp zile bastılar ve 100 puanın sahibi oldular. Alkış gönderiyoruz. Evet, iki grubumuz da güzel yarışıyor. Çekişmeli de geçiyor. Bakalım diğer oyunlarda neler olacak. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci oyunumuzu da geride bıraktık. Şimdi de çok eğlenceli ve hareketli bir oyunumuza geçiyoruz. Çember atma oyununa. Bakalım bu bölümde hangi grubumuz kazanacak? Ve çember atma oyunumuzun hazırlıkları tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çemberlerimiz de burada ve bekliyorlar. Birazdan bu çemberleri karşı tarafta bulunan çubuklara isabet ettirmeye çalışacağız. Evet, şimdi size gösteriyorum. Burada çemberimizi alacağız ve çizgimize geleceğiz arkadaşlar. Kendi tarafımızda bulunan çubuğa isabet ettirmeye çalışacağız, tamam mı? Eğer ki attığınız çember karşı grubun çubuğuna isabet ederse o geçersiz sayılıyor. Onun için çok dikkatli olun ki kendi tarafınıza isabet etsin. Anlaştık mı? Ve burada çok hızlı olmanıza gerek yok. Dikkatli ve en çok isabet ettiren kazanacak. Anlaştık?
Anlaştık.
Çok güzel. Şimdi ne diyorduk hep beraber?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Hadi bakalım ilk çemberlerimizi atıyoruz. Daha dikkatli. Çizgimize geliyoruz. Evet, biraz daha dikkatli atıyoruz arkadaşlar. Çevirerek. Evet, çevirerek atıyoruz. Çevirerek atarsanız daha çok isabet edebilir. Biraz yukarıdan iyice çizgiye yaklaşın. Bakalım. Evet, biraz daha çizgimize yaklaşıyoruz.
Evet. Hemen çemberlerimizi alıyoruz. Daha dikkatli. Biraz daha dikkatli atıyoruz arkadaşlar. Evet, çevirerek atıyoruz. Biraz daha dikkatli. Son çemberlere yaklaşıyoruz. Daha dikkatli atmanız lazım. Evet. Son çemberler daha dikkatli yukarıdan.
Erva hadi.
Çevirerek. Evet. Ve son çemberler geliyor. Çevirerek çok güzel ve son çemberimiz. Hemen atıyoruz. Evet Erva, biraz daha yakınlaştırsaydın çizgiyi. <laughs> Seni gidi seni. Evet, olmadı ama burada da şöyle bakıyoruz. Bir grubumuz çember isabet ettirdi. O da kaşifler. Tam 1, 2 ve 3 tane çember isabet ettirdi. Mucitlerimiz burada çember isabet ettiremedik ama olsun, üzülmek yok. Daha final oyunumuz var. Bu bölümde çember atma oyunumuzda kaşiflerimiz 100 puanın sahibi oldular. Bir alkış gönderiyoruz. Evet, tebrikler. Gerçekten de yani kolay gibi görünüyor ama biraz zor tabii, değil mi? Olsun. Son oyunda bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çember atma oyunumuzu da geride bıraktık. Şimdi final oyununa geçiyoruz. Bakalım final oyununda hangi grubumuz kazanacak? İzleyelim, görelim. Ve final oyunumuzun hazırlıkları da tamam. Evet arkadaşlar, final oyununa gelene kadar 3 oyun geride bıraktık ve bu 3 oyun sonunda bakalım puanlarımız neler? Mucitler Şebnem ve Erva şu ana kadar tam 100 puan topladılar. Ve Kaşifler de şu ana kadar 200 puan topladılar. İki grubumuza da bir alkış gelsin. Eğer bu bölümde Mucitler siz kazanırsanız beraberliği yakalamış olacaksınız. Kaşifler siz kazanırsanız bugünü birinci bitirmiş olacaksınız, tamam mı? Çok dikkatli dinlemeniz ve çok hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Bu bölümde sizlere 3 tane soru soracağım. Ve 3 soruda en fazla doğru cevabı veren grup kazanacak. Biliyorsunuz ki nokta doldurma oyunu. Ben sorumuzu sorarken bir yerinde boşluk bırakacağım. O boşluğu siz hemen önümüzde bulunan tahtalarımıza yazacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Çok güzel. Evet arkadaşlar, sizler de sorularımızı çok dikkatli dinleyin. Bakalım kaç tane doğru cevap bulabileceksiniz. Herkes hazırsa ne diyorduk?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Şimdi ilk sorumuz gelecek. Yazım bittikten sonra zile basıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Ve kalemlerimizi açabiliriz. İlk sorumuz geliyor.
Nurdan yaratılmış olan, günah işlemeyen ve gözle görülmeyen varlığa nokta nokta denir. Ne? Çevirelim bakalım. Çevirelim. Neymiş cevabımız?
Melek.
Melek doğru cevaptı. Alkışlıyoruz. Evet. Ve ikinci sorumuza geçiyoruz. Silebiliriz. Daha hızlı olmanız lazım, tamam mı?
Tamam, o zaman sen buraya gel.
Hazır ve ikinci sorumuz geliyor. İslam'ın şartları oruç tutmak, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek, zekat vermek ve nokta noktadır. Hani sabah, öğle, akşam, yatsı ne yaparız? Ezan okunduktan sonra ne yaparız? Ve zilimize bastık. Kaldıralım bakalım. Hemen karşıya doğru tutalım. Neymiş cevabımız? Namaz kılmak. Doğru cevaptı. Alkış gönderiyoruz. Ve son sorumuz geliyor. Hazır mıyız? Üzüm üzüme baka baka nokta nokta. Zile bas. Bas bakayım zile. Ve kaldır bakalım cevabını. Hemen çevirelim. Evet. Neymiş cevabımız?
Kararır.
Kararır. Doğru cevaptı. Alkış gönderiyoruz. Evet. Ve 3 sorumuzu geride bıraktık. 3 soruda 2 doğru cevap veren kaşifler bu bölümde 100 puanın sahibi oldu. Alkış geliyor. Final oyunumuzda geride bıraktık ve final oyunundan sonra puanlarımız Mucitler 100 puanda kaldık. Alkışlar gelsin Mucitlere. Ve kaşifler 300 puan toplayarak bugünün birincisi oldular. Alkışlıyoruz. İki grubu da tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel yarıştınız. Ve bugünün anısına sizlere birer tane hediyemiz olacak. Tamam mı arkadaşlar? Hemen şöyle önce birincilerimize verelim. Bu senin, bu da senin. Ve bunlar da bugünün ikincileri. Bunlar da sizin arkadaşlar. Ve oyunlarımızı bitirdik. Önce Şebnem'le başlayalım. Evet Şebnem, ne düşünüyorsun bakalım? Oyunlar bitti.
Kazanacağımı düşünüyordum ama kaybettim. Kazanan takımı tebrik ediyorum. Burada yarışmak çok eğlenceli. Önemli olan eğlenmekti. Hem eğlenirken de öğrendim. Ve bu kadar işte.
Güzel geçti. Alkışlar gelsin. Çok güzel konuştun. Evet, bir de seninle başlayalım Erva. Sen ne düşünüyorsun?
Önemli olan kazanmak değildi, öğrenmek ve eğlenmekti.
Tebrikler. Sana da bir alkış.
Karşı takımı tebrik ederim.
Evet, bir alkış gelsin. Ve kaşifler Zeynep, sen ne düşünüyorsun bakalım?
<laughs>
Ben öbür takımı tebrik ediyorum. Burada önemli olan kaybetmek ya da kazanmak değildi. Yani bizim eğlenmemizdi.
Eğlendin mi Zeynep?
Evet.
Çok güzel. Sen peki Mücahit?
Karşı takımı tebrik ediyorum. Önemli olan eğlenmek, kazanmak değil.
Çoğu soruya da cevap verdiniz. Tebrikler. Evet, iki gruba da gerçekten kucak dolusu sevgilerimizi ve tebriklerimizi gönderiyoruz. Bir alkış gelsin. Ben de programımıza katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Ve bitti artık veda zamanı. Evet sevgili arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Diyanet TV ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
3, 2, 1. Doğruyu bilirsen puanlar senindir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. Yarışmayı önce sen bitir. 3, 2, 1. Takım olabilmek çok çok önemlidir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. Takımını sen öne geçir. 3, 2, 1. Başarmak için cesaret gerekir. 3, 2, 1. Çalış, çabala, gayret et. O zaman başarı senindir. 3, 2, 1.